Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel ve çok pratik bir tatlı yapacağız. Meyveli parfe yapacağız arkadaşlar. Dondurma tadında nefis bir yaz tatlısı. Yaz boyunca dolabınızdan eksik etmeyeceğiniz bir lezzet olacak. Bu hafta tatlı haftası oldu. O kadar güzel tatlı tarifleri var ki arkadaşlar, kendimi alamadım. Gerçekten bu haftayı tatlı haftası yaptım. Her biri ayrı güzel tarifler. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz arkadaşlar. Önce malzeme listesini vermek istiyorum. Tatlımızda kullanacağımız malzemeler: küçük bir paket petibör bisküvi, küçük bir kase kadar küçük küçük doğranmış çileğimiz var. Bir tane muz, bir tane de şeftali kullanacağız. Küçük bir kase kadar kurabiyelerde kullandığımız renkli çikolatalardan var. Küçük bir kase kadar da iri dövülmüş ceviz kullanacağız. Bir paket krem şanti, bir paket de kremamız var arkadaşlar. Önce kremamızı hazırlayalım. Kremayı çukur bir kase içerisine alalım. Daha sonra mikserle güzelce köpük köpük olana kadar çırpıp hazırlayalım arkadaşlar. Krema yoğun bir kıvam alana kadar çırptıktan sonra e, tatlımızı yapacağımız kasenin içerisine alalım. Daha sonra krem şantimizi hazırlayalım. Bir paket krem şantiye bir buçuk çay bardağından biraz daha az süt ekleyelim. Krem şantimizi de güzelce köpük köpük olana kadar e, aynı şekilde çırpıp hazırlayalım. Krem şantiyi ve kremamızı hazırladıktan sonra ikisini birlikte güzelce bir karıştırıp birbirine yedirelim. Tatlımızın diğer malzemelerini daha sonra ekleyelim. Kremanın üzerine önce bisküvilerimizi kırıp ekleyelim. Çok küçük olmasına gerek yok. Elimizle gelişigüzel iri iri ufalayıp ekleyelim. Ben sade petibör bisküvi kullandım ama isterseniz kakaolusunu da kullanabilirsiniz ya da ikisini bir arada kullanabilirsiniz. Daha renkli bir görüntü de olur. Bisküvileri ekledikten sonra küçük küçük bir kase çilek doğramıştım. Bir tane muz ve bir tane de şeftali doğradım arkadaşlar. Bu tatlıyı tek meyveyle de yapabilirsiniz ya da isteğinize göre daha çok renklendirip daha farklı meyvelerle de yapıp hazırlayabilirsiniz. İçerisine biraz iri doğranmış ceviz ve biraz da çikolata parçacıkları atalım. iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekledim. Şekerimizi de ekledikten sonra bütün malzemeleri güzelce birbirine yedirene kadar karıştıralım. Daha sonra kalıbımıza alalım.
Şöyle kalıp olarak bir tane silikon kalıbım vardı. İçerisine streç serdim. Hem e, tatlıyı ters çevirirken daha kolay çıkmasını sağlayacak hem de kek kalıbımız kirlenmemiş olacak. Hazırladığımız malzemeleri tamamını güzelce kalıbımızın içerisine hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirelim. Üzerini düzeltelim. Streçle düzgünce tekrar kapatalım. Bu şekilde buzluğa kaldırabiliriz artık arkadaşlar. Tatlımız hazır. Buzlukta ya da dipfrizde istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Tüketmek istediğiniz zaman buzluktan çıkartıp buzdolabı bölümünde e, yarım saat beklettikten sonra servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Tatlımız buzluğa gitmek için hazır. Benim çok fazla zamanım olmadığı için, çekim yapacağım için çok uzun süre tutamadım arkadaşlar. Sadece iki saat beklettim. Şu an tamamı donmuş değil ama çekip göstermek istedim. Tatlımı servis tabağına aldıktan sonra üzerine dökmek için benmari usulü çikolata erittim. Yalnız çikolatanın içerisine yarım çay bardağı kadar krema ekledim arkadaşlar. Çikolatayı tatlının üzerine döktüğüm zaman donsun istemedim. Kremayı o yüzden ekledim. Ama üzerinde çikolatalar çıtır çıtır olsun istiyorsanız krema eklemenize gerek yok. Sadece çikolatayı benmari usulü eritip tatlının üzerine dökebilirsiniz. Ama ben daha akıcı bir kıvamda olmasını istedim. O yüzden içerisine dediğim gibi yarım çay bardağı kadar krema ekledim. Çikolata sosunu da parfenin üzerine ekledikten sonra tekrar üzerine biraz hem görsel olarak hem de lezzet olarak daha güzel olması için biraz ceviz ekledim. Birkaç tane de çileği çikolata sosuna batırıp tatlımızın üzerine koyduktan sonra tatlımız hazır arkadaşlar. Hem görsel olarak hem lezzet olarak gerçekten güzel bir tatlı. Çok pratik, herkesin yapabileceği kolaylıkta. Artı içerisine koyacağınız malzemeleri artırıp eksiltebilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimizde sıcak yaz aylarında yapılabilecek en güzel tatlılardan biri olan parfeyi yaptık. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.